Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda size boncuktan B harfi yapımını göstereceğim. Ben önceden alt tabanımı hazırladım. Şimdi bunun üst tabanını sizlere göstererek hazırlayacağım. Hem de sizlerle beraber yapmış olacağız. Misinamdan öncelikle uzun bir ip kesiyorum. Uzunca kesmemin amacı şuradaki bağlantı noktalarında ek ilave etmekle uğraşmayacağım ipimi, ama yetmezse de problem değil, ilave edebilirsiniz ipinizi. İpimi iğneden geçiriyorum. dört adet boncuğumu iğneden geçirdikten sonra şöyle ipimin ucuna inip bağlıyorum. Bunu bağladıktan sonra zaten şu şekilde bir çiçek şeklini alacak. Şöyle fazla kalan kısmı kesiyorum ve yakacağım bunu. Evet. İpimi hemen şu kısımdan geçiyorum. Ben iki boncuk geçeceğim ama siz isterseniz tek boncuk da geçebilirsiniz. Şimdi üç tane boncuk alıyorum. İğnemden geçirdikten sonra çıkmış olduğum misinamın çıkmış olduğu boncuğun karşısından hemen şunun karşısından geçiriyorum. Hemen bir üst boncuktan da geçerek sıkılaştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu zaten şeklin devamını alıyor. Bunu tam yedi sıra olacak şekilde devam ediyorum. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde yedi sıra çıkacağım.
Şöyle hemen yine karşısından geçiyorum. İki boncuk çıkıyorum. Misinamı bir tık böyle misineyi geçtikten sonra böyle sıkarsanız hem gevşemelerin önüne geçmiş olursunuz, hem şuradaki boncuklarda bir gevşeme olmuş olursa buraları sıkılaştırırsınız. Şimdi ben yedi adet çiçeğimi yapıp hemen geliyorum. Şimdi yedinci sıramı yapıyorum. yedinci sıramı yaparken e, sizlerle beraber yapalım. Çünkü sabitlemek için ipimizin içinden iki boncukla çıkıyorduk ya. Şimdi öyle yapmayacağız. yedinci sıram için boncuğun içinden geçtim. Normalde şuradan çıkıyorduk. Şimdi orayı kullanmayacağız. Direkt şuradan çıkış yapıyorum. Tek boncuk. Tek boncuktan geçiyorum. İpim bu şekilde yukarı bakacak. Tekrardan çiçek yapmaya devam edeceğiz. Şöyle üç tane boncuğumu aldım. İpimi sıkıyorum biraz da. Şöyle hemen gene çıkmış olduğum boncuğun karşı tarafından geçiş yapıyorum ve iki boncuğun içinden geçiyorum. Bir tane daha çiçek yapacağız burada. Yine buradan geçiş yapıyorum. İki tanesinin içinden geçtim. İpimi sıkıyorum. Şimdi burada artık dönüş yapacağım için üç boncuk değil de iki tane boncuk alıyorum. Yani şu kısmı yapacağım şimdi. Dönüşü sağlayacağım orada aşağı doğru. İki tane boncuğumuzu alıyoruz. Geçiş yapıyoruz ipin içinden. Boncuğun içerisinden, çok pardon. Şimdi üç boncuk alacağım. üç tane boncuğumu Geçirdim. Tekrar iki boncuğun içerisinden çıkıyorum. Evet. Bu şekilde şu anda ipi biraz sıktırayım. Hı. Dönüşümüzü yapmış olduk. Şimdi tekrardan içeri doğru kıvrılacak ya. Şu iki boncuğu takacağız. Bu iki boncuklar bizim dönüşlerimizi sağlıyor. Şöyle. İki boncuğu da taktıktan sonra tekrar bir çiçek oluşturacağım burada. Evet. Gördüğünüz gibi zaten artık içeriye doğru kıvrılmaya başladım. Şu kısmı yaptık. Şimdi tekrar iki boncuk alacağız. Tekrar iki boncuğumla dönüşü sağlıyorum burada. Evet. Şimdi bu ortak boncuğumuz olacağı için artık bir çiçek daha yapmayacağım. Yani şöyle, şu karşılıklı geleceği için şuraya bir boncuk, buraya da bir boncuk ekleyeceğim. Birer boncuk kullanacağım. Şöyle anlatayım. Şimdi bunlar karşılıklı. Şu boncuktan, yani bir, iki, üç, dört. Dördüncü boncuktan geçiş yapıyorum. Aşağıya iniyoruz.
Tek boncuk alıyorum. Aynı boncuktan çıkış sağlayacağım. Karşıdaki boncuktan yani. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın. Gördüğünüz gibi olmuş oldu. Ben şurada hemen şöyle bir misinamı çekip sıkılaştırma işlemi yapacağım. Şimdi şu boncuktan çıkış yapacağız. Yani şu boncuğa geleceğiz. Bunun için hemen şu yan taraftan geçiyorum. Hemen alta dönüyorum. Gördüğünüz gibi P harfini de yapmış olduk aslına bakarsanız. Hani e, P harfi yapmak isteyenlere de fikir olmuş olsun bu. Şimdi tekrardan üç adet boncuğumuzu alıyoruz. Yukarıda yapmış olduğumuz işlemin tam tersini yapacağız şimdi. Zıttını yapacağız yani buraya. Evet. Şuradayım. İki boncukla şu aşağıya dönüşü sağlayacağım. İki tane boncuk alıyorum. Şimdi üç boncuk alıyorum. Evet. Evet. Şimdi şu kısmı yaptım. Tekrardan iki boncuk alıyorum. Bu son iki boncuğum olmuş olacak. Dönüşü sağlayan.
Evet. Şimdi bir tane çiçek yapacağım burada. Toplamda ortada iki tane çiçeğimiz olmuş olacak. O yüzden üç tane boncuğumu aldım. Şöyle. İpimizi birazcık sıkılaştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi alt kısım oluştu hemen hemen. Şuradaki çiçeğimizi yaptık. Şurada yapmış olduğum işlemi tekrardan burada da yapacağım. Yani birer boncuk kullanacağım. Bir boncukla karşıdaki komşudan geçiş yapıyorum. Evet. Tekli boncuklarımı taktıktan sonra şöyle misinamı sıkıyorum. İçlerinden geçerek şu köşe tarafa çıkacağım. Hem en son geçirmiş olduğum boncuklar da böylelikle sabitlenmiş olacak. Eğer tam bu şekli almamışsa e, boncuklarınız şu B şeklini almamışsa bir yerde hata yapmış olabilirsiniz. Onu dikkat ederseniz hemen düzel-, düzeltebilirsiniz. Şimdi iki boncuğumu ben bunda da e, misinamdan uzun ip bırakmıştım. Bunda da uzun ipim var. O yüzden şunu şöyle tersine çek. Misinamı uzun bırakmamın sebebi e, bu boncukları takarken ekstradan ip bağlamamak. Ayrıca bunları e, birleştiren e, boncukları tekrardan şu sert sıkı görüntüyü vermek için tekrardan ben içlerinden geçiyorum. Yapmak zorunda değilsiniz. Yapmaya da bilirsiniz bunu. Şimdi size bunu göstereceğim. İki tabanımı eşit bir şekilde tutuyorum. Şimdi çaprazlama geçiş yapacağım.
O yüzden ipimi şu boncuktan çıkartıyorum. Yani ipiniz bu şekilde e, bu yöne bak bakacak. Böyle çaprazlama geçiş yapacağız boncuklarla. Şimdi boncuğumu aldım. Tam karşısına değil de, tam şuna değil de şuna geçiş yapacağım. Bakın ipim bu boncuktan çıkıyor. Ben de bu e, çaprazından geçiş yapıyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Karşısındaki boncuktan değil de buradan geçiş yapıyorum. Çaprazdan geçiş yapıyorum yani. Tekrardan boncuğumu aldım. Çapraz boncuktan geçiyorum. Tekrar bu şekilde tamamlayana kadar B harfini boşluklarını birleştirene kadar daha doğrusu çaprazlama boncukların içerisinden geçerek döneceğim. İçeri kısma da aynı işlemi yapacağız bu arada. Sadece etrafına değil. Burada kaydırma işlemi yaparsanız zaten anlaşılıyor. Farklı bir görüntü oluyor. Boncuklarda düz değil de böyle yamuk durma gibi durum söz konusu oluyor. Eğer öyle bir durum fark ederseniz iyice kontrol edin. Bilin ki çaprazlama bir işlem yapmamışsınız. Ya karşısından geçmiş olabilirsiniz. İlk deneyimlerde olabiliyor bunlar. Buna dikkat ederseniz uğraşmazsınız. Ama baktınız yanlışlık var, kayma olmuş. Hiç ipinize zarar vermeden çıkartın boncuklardan. O şekilde hata yaptığınız yere gelip düzeltip devam edebilirsiniz. Sadece bu biraz işleminizi uzatmış olacak. Ama olsun. Güzel görüntüyü elde etmiş olacaksınız. Bu şekilde ben etrafını dönüp geliyorum. İçi için tekrardan videoda göstereceğim.
Şimdi benim ipim etrafını döndüm arkadaşlar. Elimde daha ipim var. Bu yüzden ipimi hiç yabana götürmeden içeriye doğru bir dönüş yapacağım. Bunun için de iplerin, boncukların pardon, içerisinden geçiş yapıp iç tarafta kalan boncuğa geliyorum. Yine aynı işlemi yapıyoruz aslında, değişen hiçbir şey yok. Çaprazlama, bakın bunun karşısı değil de çaprazına tekrardan geçiş yapıyorum. Aynı işlemi burada da uygulayacağız. Nasıl rahat ederseniz ipinizin çıktığı tarafa da dönebilirsiniz. Ben şaşırabileceğimi düşündüğüm için hiç çıkış yapmadan direkt iç taraftan çaprazlama giriyorum. Aynı işlemi buraya da yapacağım şimdi. Evet, ben şimdi bu iki iç tarafını da çaprazlama birbirine bağladım arkadaşlar. Boncuklarımı geçirdim. Şimdi aslında bitti. Dilerseniz bu sonda gösterecek olduğum e, şeyi yapmak zorunda değilsiniz. Ama yaparsanız bence daha güzel ve tok durduğunu fark edeceksiniz. Bakın mesela X arasındaki fark, şöyle göstereyim. Bakın nasıl yumuşak yani şu boncuklar. Bu da daha sert. Şimdi en baş kısma geliyorum. Ee, misina ile şimdi çaprazlama, bunların hepsinin içinden geçtik ya arkadaşlar. İçinden geçmediğimizi geçeceğiz. Bakın şimdi. Şunu şununla bağlamışız. Üçlü görüyorsunuz. Şu boncuğum boşta kalıyor. Hemen bu boncuğumun içinden geçiyorum. Hemen ortadakinin içinden. Daha sonra bakın tekrar bu boncuk boşta kalmış. Boşta kalan boncuğun içerisinden geçiyorum. Gene ortadaki boncuktan devam ediyorum. Aslında ilk başta yaptığımız işlemin devamı gibi, benzeri. Sadece içinden geçmediğimiz çapraz boncuk vardı ya, karşıdaki boncuk. O boncuğun içerisinden geçiyoruz. Anahtarlığımızı daha sıkı bir hale getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın şu kısımla şu kısım arasındaki fark. Misinanızı şöyle sıktırarak, çok asılmayın. Asılmanızı tavsiye etmem. Misinanız kopabilir. Benim zaten şu an elimdeki misinamda muhtemelen çerçeveye yetmeyecek dönmek için. Hem böylelikle ilave ip misina bağlamayı size göster göstermiş olurum. Bu şekilde etrafını döneceğim, sabitleyeceğim ve bitireceğim arkadaşlar.
Bakın içerisinden zaten geçtikçe boncukların daha sık olduğunu siz yaparken daha iyi fark edeceksiniz. Çok az bir kısmı kaldı ama ipim yetmeyecek muhtemelen. O yüzden şuradan dönüş yapıp bakın geç bile kaldım bence ipi bağlamak için. Biraz ipi sökeceğim. Çünkü kötü bağlanıyor daha sonra. Zorluk çıkarıyor. Evet, bu yeterli. Şimdi şuradan şöyle bir içeriye döneceğim. Ve hemen bu noktada bağlıyorum ipimi. Düğüm atıyorum. İp kısa kaldığı için iğnemden çıkış yapıyor. Böyle bir üç ya da dört kez düğüm atsanız yeterli. Şöyle sıkıca misinamı çektikten sonra fazlalık kısmı yakıyorum. Bağlama yaparken ortadan herhangi bir kısımdan geçip şu şekilde bir düğüm atıyorum. Çok sıkmamaya dikkat edin. Çok sıkarsanız hani e, şekilde bir değişiklik olabiliyor. Bu şekilde yine aynı iki üç düğüm şöyle sıkıca düğüm atıp ipimi kısaltıyorum. Şimdi kalmış olduğum kısmı buluyorum. Hemen dağıtmışım. Şurada kalmışım arkadaşlar ben. Şu taraftan giriyoruz.
Ben burada bağlama yapmışım arkadaşlar. Hemen burada bitireceğim bunu. Sanırım şurada bir kısmı kaçırmışım bakın bağlamada. Hemen oraya dönüyorum. Bu şekilde kaçırmalar yaparsanız dönüşlerle telafi edebilirsiniz oraları. Çünkü olabiliyor. Gözden kaçabilir. Geri dönmeniz gerekli mi? Gerekli değil. Dönmeye de bilirsiniz. Dediğim gibi bu son yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sadece bu daha iyi sabitlemek amacıyla yapılan bir şey. Daha tok durması için yani. Şurada ben ip yanlış yerden çıktığı için düzeltiyorum. Evet. Bu şekilde orta tarafa da, ortada kalan kısma da yani sabitleme yapıyorum boncuğumu. Bakayım burada yapmış mıyız? Bu tarafı yapmışız. Orada gözden kaçan bir kısım olmuş sadece. Burayı da yaptıktan sonra artık işlemim bitti. Şu şekilde aralardan çıkarak ipimi bağlayacağım. Evet. Bu kadar düğüm yeterlidir diye düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz üzere bunu da bitirmiş oldum. Ben iki farklı boncuk kullandım. Tercih sizin. Siz tek boncuk da kullanabilirsiniz. Farklı renkli boncuklar da kullanabilirsiniz.
Anahtarlığınız bittikten sonra şöyle bir halkayla veyahut farklı sizin kullanmak istediğiniz bir halkayla şu şekilde hemen ortada kalan misinanın içerisinden geçiş yaparak tamamlayabilirsiniz. Daha farklı bir halka da takabilirsiniz. Benim elimdeki halka bu. Sadece göstermek için böyle bir takmak istedim. Daha ince halka daha güzel duracaktır, emin olun. Umarım videom sizlere yararlı olur. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.